Rıfat! Rıfat neredesin kardeşim? Rıfat! Rıfat neredesin kardeşim?
Rıfat! Rıfat! Ya nerede bu çocuk? Aklımı yitireceğim vallahi billahi ya. Allah Allah. Rıfat!
Şu çoban kardeşime soralım. He? Gel, gel, gel.
Kardeş kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ağalar. Hayırdır siz kimsiniz? Nereden gelir, nereye gidersiniz böyle?
Ya kardeş kusura kalma, seni de işinden alıkoyduk da. Biz arkadaşımız Rıfat'ı arıyoruz. En son buralarda görmüşler. Gözüne çarptı mı kimse?
Ya böyle 30'lu yaşlarında kumral, hafif kel, sakallı. Böyle birini gördün mü kardeşim buralarda ya? Gözünü seveyim gördüm de.
Gördüm. Gördüm de ben gördüğümde dağın öbür yamacındaydı. Seslendiydim hatta ama beni duymadıydı. Hala buralardaysa elinizi çabuk tutun. Bir an önce bulun arkadaşınızı.
Niye kardeş? Hayırdır?
Niyesi var mı kardeş? Gece buralara kurtlar iner. Bilmez misiniz? Hele bu mevsimde aman aman. Geçen gün sürüyü zor kurtardım ellerinden. Arkadaşınız canını seviyorsa geceye kadar kalmaz inşallah.
Sağ olasın.
Size sağ olun.
Ne öreceğiz Sefer abi? Ya bulamazsak Rıfat'ı adeta kurda kuşa yem oldum dercesine.
Ya kardeş hemen kötüyü düşünmeyelim. Hep beraber gerekirse jandarmayı arayalım. Haber verelim. Hep beraber bulacağız. Haydi haydi.
Hadi o zaman geç kalmayalım, arayalım ha.
Şimdi haydi haydi.
Yani o zaman şu tarafa doğru.
Ha, yamaç.
Şöyle aynı baş.
Rıfat!
Anladım avukat bey. Şikayetini geri çeken yok yani.
Yok maalesef. Adli tıptan gelen sonuçlar da Hacer Hanım'ın lehine değil.
Şimdi avukat bey ben bir şey diyeceğim. Ya bu kadın sadece yemek yaparak o kadar insan nasıl zehirlemiş olabilir? He? Yani zaten bu malzemeleri de düğünü yapan köylüler tedarik etmiş. Ya Hacer teyze de içine böyle farklı bir şey katmayacağını koymayacağına göre ya bu kadın suçsuz belli yani.
Maalesef öyle dediğiniz kadar basit değil durum Taner Bey. Hukuken Hacer Hanım'ı savunacak hiçbir argüman ve delil yok elimizde. Davadaki tek şüpheli de o.
Ne olacak peki böyle? Ha, ne olacak yani mahkemede yarın diyorsunuz ceza mı alacak kadıncağız?
Maalesef gidişat onu gösteriyor. Şu saatten sonra bir mucize olması lazım Hacer Hanım'ı kurtarabilmemiz için.
Anladım avukat bey, anladım. Anladım, tamam sağ olun. Tamam kolay gelsin.
Nasıl amcaoğlu? Kötü mü durumlar? Vallahi haberler kötü amcaoğlu. Ya avukatın elinde Hacer teyzenin lehine hiçbir şey yok. Yani eğer böyle giderse yarınki mahkemede ceza alır diyor.
Arkadaş ya. Vallahi kendimi suçlamadan edemiyorum amcaoğlu. Bu kadar zamandır bir şey yapmadık ya.
Abi ya tamam bakalım. Hemen enseyi karartmayalım öyle. Yani daha kaybedilmiş bir dava yok sonuçta. Bir gidelim konuşalım bakalım. Belki orta yolu buluruz.
Hay hadi.
Selamun aleyküm.
Selam. Selam.
Biz Yedelli'den geliyoruz da biraz konuşabilir miyiz?
Gederli mi?
O katilin köyünden gelmişler.
Ne diyorsun lan? Adam gibi Allah'ın selamını verdik. Oturup konuşacağız. Katil matil ayıp değil mi?
Sizin ne için geldiğiniz belli. Bizim sizinle konuşacak bir şeyimiz yok. Daha önce de geldiler. Onlara da dedik. Şikayetimizden vazgeçmeyiz biz.
Akkoyun, Karakoyun yarın mahkemede belli olacak.
Durun ya, nereye gidiyorsunuz? Bakın masum insanın günahına giriyorsunuz. Yok amcaoğlu. Dinlemiyorlar.